Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bitcoin'in yön analizini hızlıca bir inceleyeceğiz ve daha sonrasında ise DeFi coinlerde bizleri bekleyen tehlikeler hakkında sizlere bir uyarı niteliğinde video çekeceğim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar öncelikli olarak kanalımızın hakkında kısmında referanslı linklerimiz var. Binance referanslı linkimiz var. Buradan Binance borsasına üye olabilirsiniz arkadaşlar kanalımıza destek için. Ve videolarımızın altında burada açıklama kısmında M X C borsası, Binance borsası ve O K X borsası hakkında referanslı linklerimiz var. Buralardan üye olursanız kanalımıza destek olacaksınızdır arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar baktığımız zaman Bitcoin'in yön analizine şu anda hala da on bin dört yüz doksan direnç ve dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir destek noktası arasında tam orta seviyede bulunduğumuzu görüyoruz. Stok R S I'ye baktığımız zaman şu anda saatlik grafikte Stok R S I aşağı yönlü görünüyor. Ve Bollinger bandımızı da hemen ekleyelim arkadaşlar grafiğimize hızlıca. Arkadaşlar Bollinger bandımızı da eklediğimiz zaman şu şekilde inceleyelim arkadaşlar şu anda. Bollinger'in daraldığını görüyoruz arkadaşlar baktığımız zaman grafikte. Ve uzun vadeleri incelemek istiyorum bugün sizlerle beraber. dört saatlik grafiğimize bakalım. dört saatlik grafiğimize baktığımız zaman şu anda Bollinger'in orta noktası ve alt noktası arasında olduğumuzu görüyoruz. Stokastik R S I'nin yukarıda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Daha hala düşüş trendine girmemiş görünüyor stokastik R S I ve on iki saatlikte inceleyelim arkadaşlar bir de. on iki saatlikte baktığımız zaman daha uzun bir vade süresine bakıyoruz. Ve yine Bitcoin'in orta bant ve alt bantta arasında olduğunu görüyoruz. Hatta dip banda çok yakın. Stokastik R S I'da da yukarı, yani alt banttayız şu anda. yirmi seviyelerinde, aşağı yukarı on altı seviyelerinde. Günlük olarak inceleyelim hemen Bitcoin'i. Günlük olarak baktığımız zaman Bollinger'in şu anda en alt seviyesindeyiz. Yani buradan uzun vadede yükseleceğini görebiliriz arkadaşlar. Uzun vadeli baktığımız zaman yükseliş şeklinde görünüyor. Çünkü dipteyiz arkadaşlar şu anda. Ve stokastik R S I'da da yine dipteyiz arkadaşlar. Ve K değerinin D değerini yukarı yönlü kestiğini görüyoruz şu anda. Yani yükselişe giriyor şeklinde görünüyor. Hemen şuradan da sizlere göstereyim. K değeri D değeri şeklinde. K değerimiz sarı olan, D değerimiz pembe olan arkadaşlar. Ve şu anda bir günlük grafikte baktığımız zaman yukarı yönlü kestiğini görüyoruz arkadaşlar. Saatlik grafikte baktığımız zaman da şu anda orta bantta olduğumuzu görüyoruz. Ve Bollinger'in gitgide daraldığını, stabil bir seyir hareketi izlediğini görüyoruz. Aşağı yukarı dokuzuncu ayın dördünde, yani iki gün öncesinden beri bu aralıkta gidip geliyoruz. dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir desteğine de iki üç kere fitil attı arkadaşlar. Hatta bir, iki, üç, dört kere fitil attı. Yukarıya baktığımız zaman ise yukarıya da Daha sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yani yukarıyı daha fazla deniyor arkadaşlar şu anda. Fakat yarın hafta açılışıyla beraber Amerika borsaları ve diğer altının fiyatı gibi fiyatlar yukarı yönlü seyretmesi durumunda Bitcoin'in de canlanacağını düşünüyorum yukarı yönlü. Ve biliyorsunuz YouTube topluluk kanalımızda ve Twitter kanalımızda Bitcoin yön analizi stratejimizle ilgili her sabah on ve akşam on olmak üzere stratejimizi sizlerle paylaşıyorum. Genelde pazar günleri piyasa durgun olduğundan dolayı strateji olumlu sonuçlar vermiyor. Bundan dolayı pazar günleri paylaşım yapmıyorum arkadaşlar. Cumartesi günleri de genelde yanıltabiliyor. Fakat hafta içi genelde düzenli gidiyor arkadaşlar şu anda. Ve DeFi ile ilgili sizleri uyarmak istediğim bir gerçek var arkadaşlar. Şimdi CoinMarketCap sitesini açtığımız zaman Bitcoin'in dominansına hemen hızlıca bakalım. yüzde elli yedi nokta yedi seviyelerinde. DeFi projelerinde çok ciddi düşüşler olduğunu söylemiştim sizlere. Mesela bugün Chainlink projesinde yüzde on ikilik bir artış geldi. Polkadot'ta yüzde on ikilik bir artış geldi. Arkadaşlar şimdi DeFi projelerinde yatırımı olan arkadaşlarımızın çoğu korkmaya başladılar. Bu dolandırıcılık şeklinde DeFi projeleri çıkmaya başladı ortaya. Bundan dolayı acaba elimde coin sağlam mı? Acaba elimde coin ya giderse şeklinde insanlarda bir tedirginlik, panik havası hakim şu anda. Arkadaşlar DeFi projelerinde de sağlam projeleri belirlemeniz gerekiyor. Mesela Chainlink gibi, Polkadot gibi bunlar sağlam projeler. Yani DeFi'nin sağlam ana projeleri. Mesela U M A, ondan sonra mesela Yearn Finance. Fakat Yearn Finance'ı daha önce de sizlere söylemiştim. Bu arada videomuzdakiler de yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Herkes kendi özgür kararlarını almakta serbesttir. Mesela sağlam bir DeFi projesi yine aave lend. Sizlere daha önce de söylemiştim. Zaten ilk söylediğim DeFi projelerinden birisiydi aave lend. O zaman bir T L seviyelerindeydi. Aave lend de sağlam bir DeFi projesi. Maker sağlam bir DeFi projesi. Compound sağlam bir DeFi projesi. Yani bu projeler arkadaşlar ana DeFi'ler. Yani ilk çıkan DeFi'ler neredeyse. Waves mesela DeFi'ye geç, geçiyor şu anda. Kyber Network bir DeFi projesi. Yani ilk yüzde baktığımız zaman şu anda Band Protocol DeFi projesi. SushiSwap'ı desteklemediğimi söylemiştim sizlere. Dün yüzde altmış beş düşüşü vardı. Bugün yüzde altmış altı pump yedi. Yarın yüzde altmış beş geri düşüş yiyebilir. Yani riskli bir proje olarak görüyorum. Dün Justin Sun da Twitter hesabından Sushi ile ilgili şu şekilde bir tweet paylaştı. Gördünüz mü şeklinde, yani SushiSwap gördün mü yirmi dört saat içerisinde ne hale geldiğini şeklinde bir tweet paylaştı. İşin açığı biraz da dalga bazlı bir tweetti. Ve baktığımız zaman diğer projelerimizde şu anda DeFi projelerinde ilk yüzde bayağı bir DeFi projemiz olduğunu görüyoruz. Fakat arkadaşlar şöyle bir tehlike ortaya çıktı şu anda. Bununla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Arkadaşlar Uniswap'ta aşağı yukarı her coin'i listelemeye başladılar. Yani DeFi olarak bir kripto marketine, yani Uniswap'ın marketine her DeFi projesi şu anda girebiliyor. Ve şuradan da sizlere hemen göstereyim arkadaşlar. Mesela birinci exchange'in coin'lerini seçelim. Buradan baktığımız zaman mesela hiç adını sanını duymadığınız coin'ler var. Mesela dört X B, A B A T, A B U S D bu şekilde. Mesela hiç adı sanı duyulmamış Agri, bu şekilde projeler var. Arkadaşlar bu projelere alım yaparken özellikle çok detaylı inceleyin. Çünkü bu projelerin içerisinde mesela Donut şeklinde bir coin var. Fakat ne olduğu belli belirsiz. Mesela şuradan hemen inceleyelim CoinMarketCap'ten. Mesela giriyorum şu anda projeye. Arkadaşlar hemen baktığımız zaman Market Pairs'ına Uniswap'ta, Bridge Exchange'de ve zero x Protocol gibi DeFi, yani merkezi olmayan borsalarda varlar sadece şu anda. Baktığımız zaman fiyat hareketlerine Ağustos'un altısında piyasaya çıkan bir coin sıfır nokta sıfır on dört sent civarlarını görmüş ve şu anda sıfır nokta sıfır sıfır altmış bir, yani ciddi seviyede bir düşüş yaşamış mesela bu coin. Baktığımız zaman geri hemen sıfır sıfır, yani o seviyelere bir daha çıkamamış neredeyse. Arkadaşlar bu şekildeki projeler çok sık çıkmaya başladı artık piyasaya. O yüzden özellikle sağlam, ayağı yere basan projeleri iyi inceleyin. Bu şekilde CoinMarketCap'e girin mesela, projeyi yazın ya da CoinGecko'ya. Market Pairs'ına baktığınız zaman normal bir borsada da listelenmiş olsun arkadaşlar. Sağlam bir borsada, mesela Poloniex gibi, Bittrex gibi bu borsalarda listeli olursa genelde o projeleri borsa inceleyip zaten listelemiyor. O yüzden bu projeler bir nevi güven verebilir. Fakat SushiSwap gibi projeler mesela Binance'da listelenmesine rağmen, diğer borsalarda listelenmesine rağmen işin açığı bana güven vermiyor arkadaşlar. Ve baktığımız zaman mesela burada birçok proje var. Bu sadece mesela Bridge Exchange'in borsasındaki coinler. Mesela Aave token liste bakalım hemen şurada. Mesela Aave'nin altında kurulan coinler bunlar. Mesela baktığınız zaman bir sürü coin var arkadaşlar. Buradan diğer taraftan C M C DeFi'ye baktığımız zaman mesela yine birçok coin olduğunu görüyoruz. Hiç adını sanını duymadığınız coinler de var. Mesela hatta dikkatimi çekti şimdi. Hemen şuradan başka bir hemen şuradan change yapalım. C M C DeFi'ye tekrardan girelim. Mesela Yan projesi dikkatimi çekti burada. Yan projesine baktığım zaman arkadaşlar bu proje birçok kişiyi batıran bir projeydi. Sistemde bir bug tespit edildi. Yani bir hata tespit edildi sistemde ve bundan dolayı projenin fiyatı bir anda dibe vurdu. Çok ciddi seviyelerden dibe vurdu. Şu anda da Yan versiyon iki diye bir coin'i tekrardan Ağda bir değişiklik yaptılar. Yam versiyon ikiye çevirdiler herkesin coinlerini. Fakat hatta CoinMarketCap sitesine de girdiğimiz zaman YAM yazdığımız zaman iki coin çıkıyor. Bu batan coin arkadaşlar. Bu da firmanın daha sonradan coin'i kurtarmak için yapmış olduğu versiyon iki güncellemesi. Mesela baktığımız zaman hemen şuradan göstereyim sizlere. Şu anda sıfır nokta sıfır yirmi sekiz, yani batan proje. Ve baktığımız zaman çıktığı fiyat bir nokta elli beş dolarlar seviyelerini gören bir coin'den bahsediyoruz. Ve şu anda sıfır nokta sıfır yirmi sekiz seviyelerinde ve gördüğünüz gibi artık sabit gidiyor. Çünkü bu coin'in artık satışı yok. Bundan dolayı diğer coin'i hemen inceleyelim. Hatta adeti de biraz azdı. Ondan dolayı da çok tercih edildi bu coin. Mesela yan versiyon ikiye baktığım zaman da yüzde yüz yirmi dörtlük bir artış yapmış. yirmi beş dolara gelmiş. Fakat dediğim gibi batan projenin tekrar devam coin'i niteliğinde ve adetini de üç milyon adete düşürmüşler gördüğünüz gibi. Bundan dolayı fiyat olarak da on katı seviyesine çıkması normal. Çünkü adeti ona bölmüşler arkadaşlar. otuz milyondan üç milyona düşmüş. Fiyat da iki dolardan yirmi dört dolara çıkmış. Arkadaşlar yani bu şekilde sizlere uyarmak istiyorum. DeFi projelerine özellikle dikkat edin. Mesela geçen de yine bir dikkatimi çeken coin yine DeFi projesi Siverve isimli proje. Şimdi balinalar da bu projelere çok dikkat etmeye başladılar artık. Burada mesela pumplatıyorlar Uniswap'ta ve insanlar bu coin'e girmeye başlayınca satıp ellerindekini çıkıyorlar. Çok ciddi seviyede kar ediyorlar. Mesela Siverve coin beş nokta yirmi bir yine yeni çıkan bir coin. Hatta şuradan tarihini de göstereyim size. Eylül'ün beşinde, yani daha dün çıktı. yedi nokta doksan iki dolar seviyelerindeydi ve şu anda beş dolar, dört nokta doksan bir dolar seviyelerinde. Bundan dolayı bu da mesela son zamanlarda pump yaptırılan yeni çıkan, daha dün çıkan bir coin. Adetine de baktığınız zaman yetmiş üç bin adet. Yani arkadaşlar dediğim gibi balinalar bu aralar çok sık kullanmaya başladı burayı, Uniswap'ı, ve coin'e pump yaptırıyorlar. Sonra birden ellerini çektikleri anda coin dibe vuruyor. Ve şuradan hemen başka bakıyorum şöyle. Mesela Dharma Token List. Dharma biliyorsunuz Kton'un, sizlere daha önce söylemiştim, Kton coin'in ana ağı ve bu ağın altındaki oluşturulan coin'ler bunlar da. Ve baktığımız zaman bayağı bir coin var yine burada da arkadaşlar. Hatta diğer coin'leri de Dharma ağında oluşturulmamış coin'leri de içerisine dahil etmişler. Yani merkezi olmayan bir borsa şeklinde. Mesela Synthetix coin'in alt projeleri, onun borsasında bulunan projeler, mesela A D A, I A D A diye geçiyor, I B C H, I B N B, bu şekilde bütün projelerin Synthetix'e entegre olanını yapmışlar. Yani ana coin'lerin. Arkadaşlar dediğim gibi özellikle Uniswap'taki bulunan coin'lere çok dikkat edin. Bir de bu aralar çok fazla fee ücreti almaya başladılar, komisyon ücreti. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Bir coin'i takas ederken yüz dolarlara yakın, elli dolarlara yakın fee ücreti almaya başladılar. Bu da çok ciddi fiyatlar. Bundan dolayı özellikle de buna dikkat etmenizi istiyorum. Videomuzu da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.